Evet arkadaşlar, şu an Bolu'dayız. Abonelerimle birlikte. Dün farklı yer dedik. Daha önceki farklı yer. Bu 7. şehir. Son bir ayda bu 7. şehir. Hani birilerinin yaptığı gibi aynı kişilerle tiyatrolar oynamıyoruz. Farklı insanlarla farklı deredeyiz. Şu an savağımızı kurduk. Biraz çalışma yapıp yıkama yapacağız. Savak nasıl kurulur, kan nasıl yapılır, nerelerden malzeme alınır bunları öğretiyoruz.
Evet.
Doğru mudur? Herhangi bir sizden bir talebimiz oldu mu?
Evet. Hayır.
Yok. Allah razı olsun.
Gelmeniz en büyük destek zaten.
Şimdi çalışmaya başlıyoruz. Siz de dikkatli izleyin. Bu iş böyle yapılır. Hadi bakalım.
Burası derin. Sen bir gir bakayım Ersin abi. Ferit abi biz yukarıdan geçelim.
Şuradan, şuradan konuş, şuradan.
Necla sen de geç hadi. Necla.
Burası şuradan. Çalıştır kardeşim. Çalıştır. Savak sistemimiz bu. Gördüğünüz gibi. Savak sistemimiz bu. Burada yıkanıyor. Buradan malzeme aşağıya alttaki paspasa iniyor. Bu paspasın altında ikinci bir paspas var. Az sonra yıkayacağız. Göreceksiniz. Buradan giren altının çıkma şansı yok. Bakalım bizim canavarın ağzına altın değdi mi? Canavarın dişine altın değdi mi biraz sonra göreceğiz. Az geri. Hadi bismillah. Bu kadar basit. Yıka asıl. Bak. Bu kadar basit.
Gel abi şimdi.
Ferit Usta. Vallahi bir kürek de şuraya bir dükkan yıkayalım. Çift kürek, çift kürek. Canavara tek kürek yetmez, çift kürek. Gönder gelsin, gönder gelsin. At oraya bak. At, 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 at. Haydi, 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 at, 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 at. Tamamdır, getirin leğeni, getirin leğeni.
Leğen nerede?
Arka tarafta.
Orada, orada.
Ha orada bak.
Renkler de iyi.
Bu kıl paspas mı?
Bu kıl paspas. Şimdi altta da bozuk para paspası var.
Kıvırcık paspas.
Kıl paspastan aşağı inen altını bundan dışarı çıkma şansı yok. Bu gördüğünüz petek paspaslardan dışarı çıkma şansı yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, buraya giren malzemenin bundan dışarı çıkma şansı yok. Altın var mı yok mu? Biraz sonra belli olacak. Motoru kapatabilirsiniz.
Bunlar da motoru kapalı.
Motor kapatalım. Fanı nerede yapalım?
Taraf durdu mu? Pan yapmak için suyun hızını mı kesiyorsun?
Evet. Suyun hızını kesiyorum. Burada pan yapacağım. Bir tane kürek.
Daha var mı?
Bu arada yağmur da yağıyor. Gayet güzel bir şekilde.
Islanıyoruz yağmurdan.
Görünen bir şey yok. Altın yok mu acaba?
Bence yok, boş galiba. Her derede altın olacak diye bir kayda var mı usta?
Her derede altın olmaz zaten. Herhalde yok.
Bence de yok. Ama sen boş pan çekmezsin de. Olmayabilir de. Görünüyor mu ne?
Var mı?
Galiba bir şeyler gördüm.
Usta buradan gözüküyor usta.
Var mı acaba?
Buradan gözüküyor. Buradan tam da çıkıyor.
Ben niye göremiyorum ya siz gördüğünüzü?
Allah Allah. Yansıma mı?
Doktora git, doktora. Göz doktoruna gitti.
Arkadaş. Hani nerede yok. Nerede altın yok?
Ana, pan boş. Şurada bir tane gördüm mikro.
Var mı altın?
Mikron gördüm şurada.
Yok.
Bir bakalım bakalım.
Onlar sarı sarı ne, bulgur mu?
Nerede hani? Yok.
Ben görüyorum. Altın değilse bulgurdur.
Bak bak bak. Bak.
Gidiyor. Ben gördüm.
Benim gözlerim maşallah var ya.
Maşallah maşallah maşallah. Ben bir şeyler gördüm.
Benim gözlerim maşallah var.
Maşallah subhanallah.
Gülcan abla hiç görüvermiyorum orada.
He?
Altın var diye.
Yok. Orada yok. Siz yanlış görüyorsunuz.
Eyvah.
Bulgur bulgur.
Çöp tanesi mi onlar?
Evet.
Eyvah eyvah.
Para göründü.
Eyvah eyvah. Sen ne yaptın İsmet abi?
Maşallah. Hey maşallah.
İsmet abi ne yapıyorsun İsmet abi?
Hey maşallah. Hey maşallah. Subhanallah.
Arkadaşlar parçalar iri iri.
Çok güzel.
Her zaman diyordum Bolu'nun altınları iri taneli.
Bu ne? Gümüş mü?
Evet, bir Bolulu olarak bu manzara bizim çok hoşumuza gidiyor. <laughs>
Nasıl gitmesin ya? Gider tabii, baksana.
Mikron değil arkadaşlar altınlar iri iri.
Aman Nurcan abla bak, altın çok, dereye falan atma kendini. <laughs>
Vermezseniz atarım.
Hepsi senin olsun. Senin canın sağ olsun.
Hepsini alın.
Önemli değil.
Ay, Allah razı olsun. Düşünmeniz yeter. Teşekkür ederim.
Altın her gün gelir. Önemli olan dostluk.
Bunlar altın arkadaşlar. Maşallah.
Nabit tadında iri iri parçalar.
Maşallah. Subhanallah. Bereketi bol olsun.
Bol olsun. Bir dakika.
Dereniz hayırlı olsun.
Sağ olun. Ben de çek. Ben de çekeyim.
Daha var ya, daha orada malzeme çok.
Daha bu üstteki ilk pan ya.
Bir saatlik çalışmanın ilk panı.
Daha ilk pan bu.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar. Bu duygularını alalım.
Bu iş böyle yapılır. <laughs> Bu iş böyle yapılır İsmet abi.
Doğru mu?
Bu iş böyle yapılır.
Çocuklar iki tane de fotoğraf. İki tane fotoğraf.
Bu iş böyle yapılır.
Nasıl?
Süper.
Mutlu musun?
Süper. 10 numara. Bugüne kadar boşuna beklemiş.
Evet arkadaşlar, bir saatlik çalışmanın ilk panı. Daha orada alınacak malzememiz de var. Gördüğünüz gibi her zaman Bolu'daki abonelerime diyordum. Bolu'da mikron değil iri parçalar var. İri parçalar var, iri parçalar al. İri parça. Buradan daha büyük pirinç tanesi gibi, nohut tanesi gibi, fındık tanesi gibi altınlar da çıkartacağız. Herkese bol şanslar, bol nasipler.